Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Ağustos 2023 ve pazartesi günü Southwell'deyiz. Yine TJK değiştirmiş. Epsom Down vardı. 6 koşu, 7 koşu olan Southwell'i seçmiş. Önemli değil. Evet, birinci koşu Apprenti koşusu. Handikap 3 yukarı İngilizler ve 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada küçük kuponlar için The Cola Brazil 3 numaralı The Cola Brazil'i tek veriyoruz. Küçük kuponlarda böyle bir şekilde küçük bir yedili plase yapmak isteyen arkadaşlar için burada The Cola Brazil 3 numara tek. Bunun bir rakibi var. O da William Pyle'ın bindiği 10 numaralı Girl from Italy. Yukarıda da 2 numaralı Moody Lime. Yani bu Michael Mortensen'in bindiği safkan da burada ters bir koşu çıkartabilir. Ama biz burayı tek atacağız. 3 numara tek diyoruz. Altılı ganyan başlıyor ikinci koşuyla beraber. Burada Southwell'de şartlı dişi 2 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada 1 numaralı Mismatch One ilk atımız. 2 numaralı Bint Havana Grey Frederick Marsh.
Anne artık
3 numaralı Bluebell Grove David Probert.
ne dersin?
Ve 7 numaralı Sparklight Kevin Stott. 1, 2, 3 ve 7 diyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 7. Burada Daniel Tudup'un bindiği Reprised'da ilk kez koşacak olan bu safkanda geliri var. Onu da istiyorsanız ilave edersiniz. 5 atla ilk ayağa geçiyoruz. Üçüncü koşu handikap 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar.
Ne demek? Komutanım işine vereceksiniz.
Burada arkadaşlar 1 numaralı Birkenhead David Nolan'la ilk atımız.
Vekil insan oyununu
7 numaralı Doktor Mozart Dandyman yavrusu Connor Beasley ile diyoruz. 8 numaralı Rod Brough
ne vazifesi verecek? Tabloyu toplamak değil herhalde.
Clifford Lee.
Umarım.
12 numaralı Kuvan Gray Jack Mitchell'le Havana Grey yavrusu arkadaşlar. Kesinlikle ihmale gelmez. 13 numaralı Daglish Cem Hardy ile, bu da kesinlikle yazılması lazım.
Ne yapayım?
Ve son olarak 4 numaralı Strong Fox İrlanda Origin Bungle in the Jungle yavrusu Shane Crane'le 4 numara.
Ne yapayım komutanım?
1, 7, 8, 12, 13 ve 4 numaralı safkanlar burada yeterli arkadaşlar. Evet, dördüncü koşuya geçtik şimdi. Dördüncü koşu şartlı 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, bu dördüncü koşuda arkadaşlar burada 2 numaralı John Torena'yı banko atacağız. Aksi takdirde burada bakın alternatif banko da diyebiliriz buna. Bu 2 numaralı Juan Torena alternatif banko dersek size rakiplerini söyleyeyim.
Başka türlü nasıl yırtılıyor?
6 numara ve 7 numara başta olmak üzere 6, 7, 3 ve 11.
Burada özellikle 6 numaralı Spaceport, Lewis Edmonds ve 11 numaralı Roman Secret, Holy Roman Emperor yavrusu, Holy Roman Emperor burada ve 1 numaralı Formidable Force'u da ilave edebilirsiniz.
Şimdi sol buçuklu pasta yaptım.
Bu safkanın Sea the Stars yavrusu Daniel Muscutt'la geliri var. Eğer iki ay banko atmazsanız arkadaşlar. Havana Gold burada götürebilir işi. Dikkat.
Bu toprağı görüyor musun?
Havana Gold yavrusu. Beşinci koşuya geçtik şimdi.
Toprağı koy.
Beşinci koşu burada arkadaşlar baktığımız zaman handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar.
Evet. Onu yerleştir. Sonra şeyde
Evet, burada 1 numaralı The Waiting Game David Probert'la ilk atımız.
yemeklere git burada salon. Tamam mı? Ondan sonra Onları sadece yap.
Bu safkana rakip noktasında 4 numaralı Mooncat Joanna Mason'la, 9 numaralı Buy For Now Daniel Muscutt, 12 numaralı Arlecchino's Gift Frederick Larson, 2 numaralı Ottoman Flight Harry Burns. 1, 4, 9, 12 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz burada. Evet, 6. koşudayız. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada 2 numaralı Bomb Squad Banko. Evet, Jason Hart'ın bindiği safkanı banko atacağız. Arkadaşlar artık zamanı vakti geldi. Burada Banko, Bomb Squad. Bomba takımı yani. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet, burada da 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin baktığımız zaman 3 yaşından 7 yaşına kadar, 8 yaşına kadar safkan görüyoruz burada. Evet arkadaşlar, burada 2 numaralı Typical Woman Clifford Lee ile 7 numaralı The Bay Warrior Daniel Muscutt, 13 numaralı Mickey Mongoose Adam Jerry, bu apranti bu arada 13 numara, onu söyleyeyim. 5 numaralı Clansman Daniel Tudhope. Evet. Ve son olarak da 10 numaralı Kehlani Kevin Stott. 2, 7, 13, 5 ve 10 diyoruz. Evet, burada 4 numara, 4 numara nereden çıktı? 4. koşuda 2 numara Alternatif Banko'ydu. Ve 6. koşuda da 2 numara direkt banko. Yani bu iki tane safkanı banko olarak geçerseniz ona göre bir daha az bir şablon karşımıza çıkar.
Evet arkadaşlar, bugün başka neler var? Philadelphia ve Horse Shoe Indianapolis için premium üyelik gerekiyor. Molins Fransa, onu izleyebilirsiniz. Elazığ izleyebilirsiniz. Bursa için premium üyelik gerekiyor diyoruz. Evet, herkese güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.